Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, en sonki videomuzda Spike çıkartmıştık. Şimdi de üç mega kutu ve şeyle yapacağız. Brawl Pass sezon bitiyor. Ha, şöyle ilk başta elmasımızı alıyoruz. Evet, megayı açmıyoruz. Kaç yazdı? yedi yazdı. Arkadaşlar ya bir aksesuar çıkacak ya iki karakter çıkacak. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Aksesuar çıkar. Bir Shelly'nin oranı var. Evet. Aksesuar, karakter El Primo. Bir efsanevi bekliyordum yine. El Primo çıktı bakın. Şuradan Shelly'nin aksesuarı. Burada da El Primo. Hemen üç tane mega kutu açacağız. Onu da söyleyeyim. Savaş kutusu. Açtık, bir şey çıkmadı. Ücretsiz savaş kutularından da bana iki kez, bir tanesinde Jackie, bir tanesinde de Rosa çıktı. Hemen bir dakika, evet. Evet, geldi büyük kutu, açtık. iki yazdı, çıkmadı. İkinci mega kutuya çok az kaldı, açtık. üç yazdı, çıkmadı. Evet, şunu kime verelim? Shelly'e. Bu megaya geldik. beş yazdı. Çıkmadı. Ha, efsanevi bekliyordum bir tane daha. Evet, son iki kutu. Büyük kutudan da çıkmadı arkadaşlar. Hadi. Bundan çıksın. Çıkmadı. Son megadan bir karakter bekliyorum. Evet, beş yazdı. Ya demin El Primo neden çıktı El Primo ya? yedi yazdı. Keşke Shelly'yi yükseltmeseydim. Çok kötü oldu Shelly'yi yükseltmem. Yeni yükseltmiştim hatta Shelly'yi. Yani yükseltmesem iki tane karakter çıkacaktı. Belki efsanevi bile çıkabilirdi. Şunları yükseltelim. yedinci seviye olmasın hiçbiri. Dur, Spike'la oynayalım. İlk defa yedi yazdı bende de. Ama üzüldüm ya. Leon bekliyordum. Crow bekliyordum. Gizemli bekliyorum. Ender hiç beklemiyordum. Farklı şey istiyordum, karakter. Olsun, yine karakter çıktı. Karakterimiz artıyor.
Çok iyi gidiyorum çıkartmada. Yani yeni hesap olunca her şey çıkıyor. Benim bir tane çılgın Konyalı var. Onda da Mortis falan var. Bir sürü gizemli var. Uy, ikisi de birbirini öldürdü. Yükler bana kaldı. Ulti dolduracağım. Evet. Ya arkadaşlar, Shelly'e inatçı Shelly ya bu. Dur. Bakın. Hop. Haha. Böyle öldürürüz seni Colt. Hemen şu Shelly'yi de. Bir. Abi. Git. Heh. Kaçıncı oldum? iki, iki, iki. Üçüncü olmuşum ya. Evet arkadaşlar, kutu açma videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yine e, bu sezon bitiyor. Bir dahaki sezona da bu sezon başka video koymam diye düşünüyorum. Bir dahaki sezona da Lou gelecek yeni. Orada da video çekip koyarım. Evet, diğer hesabımda bu. Böyle. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hey, görüşürüz.